Evet, bugün Bayrampaşa Belediyesi ve Bayrampaşa Kızılay'ımızla işbirliği halinde halkımızla birlikte bir kan kampanyasına giriştik. Dolayısıyla şu anda bu yapmış olduğumuz kan kampanyası münasebetiyle ben halkıma şükranlarımı arz ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Özellikle Kızılay Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi koronavirüs münasebetiyle kan stoklarımızda Kızılay olarak bir daralmaya gidilmiştir. Bu vesileyle ben duyarlı vatandaşlarımıza çok ama çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü vermiş olduğunuz her kanla mutlaka bir can kurtaracağınızı biliyorsunuz. Ve Bayrampaşa'ya şu mesajı veriyorum. Haydi Bayrampaşa, çoluğu çocuğu demeden hep birlikte gelelim. Burada ailemizle birlikte kan kampanyasına katılalım.